Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler. Efendim tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden evvel yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan şu anda karşınızda gördüğünüz uyarı ve efendim çekince notlarımız vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda mevcut olan bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler. Kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum.
Efendim sizlerle birlikte konumuz Türk Hava Yolları şirketimiz, yani havacılık şirketlerimiz üzerine olacak. Son efendim haftalık kapanış nasıl geldi, son bir haftadan bu yana neler yaşandı ve biz haftalık kapanışı nasıl yaptık ve önümüzdeki yeni işlem haftasında neler bekleyeceğiz adlı soruya cevaplar arayacağız sizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Şimdi baktığımızda kapanışlar gelmiş 152 lira 90 kuruş fiyatlamasında Türk Hava Yolları şirketimizde ve bu 152.900'lük fiyatlamalar birlikte tam da bizim tercih ettiğimiz fiyatların efendim içerisine geldiğini şirketin zaten hedef fiyatlarını görmekteyiz. Şimdi bu efendim 152 lira gibi hedef fiyatlara göre baktığımızda bakın şuradaki farkındaysanız şirketin teknik trendini dünden sizlere anlattım ve kapanışların 150'lerin üstüne gelmesi gerektiğini ifade etmiştim. Şimdi bu kapanışta geldiğine göre tamam, bunu da gördük. Dün nasıl bir kapanış gelmeli sorusuna cevap aradığımızda 150'den bahsettik. Şimdi bugün de 150'nin üstü kapanış görmekteyiz. Peki son noktayı koyalım şimdi kısaca. Trendimiz devam etmekte. İçerisindeyiz. Buradaki bakın şuradaki bandın hala bakın takip edin. 1, 2, 3, 4 kez test edilen bakın nokta var burada farkındaysanız. Yine şirketimiz bunun da üzerinde olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Tamam, bunların da üstündeyiz. 150 fiyatların üstüne atmayı başarmışız. Sürekli test edilen bu nokta. Aynı zamanda şirketimiz 13 günlük ve 22 günlük ortalamasının kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli bölgelerinin trendlerinin haftalık ve aylık pivotlarının üstünü kapatmayı da başarmış. Doğru mudur? Aynı zamanda RSI tarafında ise bir düşen trendi doğru kırmaya doğru bir adım artık atıldığını görüyorsunuz. Bu da ayrıca diğer bir önemli konum olarak karşımıza çıkıyor. Elimizdeki koşullar dahilinde baktığımızda şirketin değişime gittiğini görüyorsunuz. Yani neden biz ne demiştik hep beraber? Bu şirkette önce tepkiler, 141'li fiyatlar, daha sonra 150, 151 800 gibi değerlerden bahsetmiştim. Yani en az 150 üstü kapanışlar yapılması malumunuz şarttı. Öyle de şirket tarafından olduğunu gördük ve bundan sonraki süreçte de biz hala 150'ye odaklanmaya tabii ki devam edeceğiz. Ha 150 üstü kapanış yapmazsa, yani 150 üstü kapanış yapmazsa yani önümüzdeki yeni işlem haftasına tutunmayı artık bekleyeceğiz. Bitti artık yani bu hafta sonuçta biz bunların üstüne attık. Çarşamba, perşembe, cuma 3 gün üst üste şirket bunları kapattı. Bundan sonra artık atsın, üstüne çıksın gibi bir kavramda bulunmayacağız. Çıktı artık şirket üstüne. Artık üstüne atalım kavramını üstünde tutunalım kısmına çekiyoruz. Değiştirmekteyiz. Yani güncelliyoruz daha doğrusu. Hep 150 fiyattan vardı. Artık attığımıza göre artık tutunalım. Hep atalımdı. Artık tutunalım. Yani kalalım burada istiyoruz. Sarkmayalım. Sarkmadığımız müddetçe bak kaç tane koşul saydım sizlere. Matematik ve teknik bellidir. Nedensiz bir şey anlatmam ben biliyorsunuz ki. Her türlü koşulun üstünde olduğumuzda artık Türk Hava Yolları tarafında teknik manada bir evet artık bir şeylerin oluşma olasılığının var olduğunu ifade edebileceğiz. Ve teknik manada artık şirketin yeni rekorlara doğru, yeni bir fiyatlara doğru ifadede bulunabileceğiz. Peki ne olacak artık önümüzdeki hafta itibariyle biraz toparlayalım. Dirençlere doğru yol almaya artık başlayacağımızı düşünmekteyiz. Şirket tarafında efendim artık önümüzdeki yeni işlem haftası itibariyle bu Cuma günü şirket kaçı gördü? 155.600'ü gördü ve en yüksek değeri hem de teknik bu değerleri takip ediyor olacağız. Burası bizim ilk direncimiz olacak. Bundan sonra artık konu bitti. 150'nin artık altına inmedikçe direnç 1. Kırdık gidiyoruz. Direnç 2. Neresi?
Direnç 3 kırdık gidiyoruz bu sefer 170'li fiyatlar üstü. Daha sonra gibi hep bu fiyatları efendim anlatmaya, hep teknik manada artık bundan sonraki süreçte 150'li fiyatların altına inilmediği müddetçe tamamen artık bunlara odaklanabileceğimizi, değerlendirebileceğimizi vurguluyoruz efendim Türk Hava Yolları şirketimizde bilginize. Ancak bu şirketlerin 150'nin altında olmazsa bu koşullar biter. Bu olmadıkça artık bundan sonra tutulacak burası kırılır, bir sonraki dirençler, bir sonraki direnç, bir sonraki direnç gibi sıra sıra artık yalnızca rekorlar ve eski momentumun kazanmasını beklediğimiz bir 150'nin altına inmediği müddetçe bir momentum kazanma, bir çekiç kazanmasını beklediğimiz bir Türk Hava Yolları bekleyeceğiz önümüzdeki hafta diye düşünmekteyiz bilginize. Peki Pegasus o kapanışları nasıl yaptı? Malumunuz dün de anlattım sizlere. Kapanışlar 500'den üstü geldiği müddetçe bizi kurtarır diye ifade etmiştim hatırlarsanız. Burada bu fiyatlar çok önemliydi malumunuz. 500'lü fiyatların üstünde gelecek olan her kapanış önemli olup mümkünse ne demiştik, hatta ekstra bir veri söylemiştim size. 517 lira 90 kuruş değil mi? Bu 517.90 gibi, bu 514 800, 515, 517 900 gibi bu değer aralığı aynı zamanda ekstra bu bizim gördüğümüz geçen aylarda gördüğümüz en yüksek değerdi malumunuz. O yüzden ekstra ne demiştik? Bu 517 gibi bu mevcut fiyatlamaların işte üstünde kapanışta yaparsak bugüne kadar gördüğümüz en yüksek değerinde üstünde kapatmış aynı zamanda oluruz diye bir ifadede bulunmuştuk. Şimdi ne yaptı şirket? Zaten 500'lü fiyatların üstü kapatması bizler için yeterliydi zaten. Bunlar bizim için yeterli koşullarıydı. Onun üstü kapattığı gibi şimdi bugün bakıyorsun şirketin düzeltmesini yapan değil mi? Yani teknik koşulların üstünde kalan Pegasus şirketimiz aynı zamanda gitmiş 500'ün üstü tutunmaya zaten devam ediyordu. Bir de bizim takip ettiğimiz en önemli rekorların bile üstü kapanışı yapmaya başlamış. Peki bunlar ne anlama gelecek? Bu da demek oluyor ki şirketin önümüzdeki süreç itibariyle artık yavaş yavaş kardeşim diyor ki bize şirket, ben 500'ün artık altına inmedikçe artık ben 514 800, 512 gibi fiyatlarını üstü eğer bile kapatıyorsam tamam, bundan sonraki süreçte aşamadığım dirençleri aşmaya başladım. Artık bu haftalık kapanışları yapmayı başardım üst üste. Haftayı bunlarla sonlandırdım. Yeni haftaya artık bunların üstü başlıyorum ben diyor. Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli anlamda baktığımızda koşulların RSI'deki düşeni kırmış. Trendinin zaten üstünde devam ediyor. Haftalık aylık pivotların üstünde. Elimizdeki koşullardan yani trend zaten vardı, düzeltme bitti. 500'ün üstüne çıktı. 514, 800, 517 gibi en yüksek değerlerin üstünde fiyatlamaya başladı. Toparla şimdi hepsini. Elimizde kaç tane koşul var? 10 tane koşul var. Onun da üstünde mi? Evet. Demek ki toparlarsan 500'ün artık altına inmedikçe bir de ekstra gidip 514, 800, 517 fiyatlarını üst kapattıkça demek ki bundan sonraki süreçte ne anlatacağız? Direnç anlatmaya devam edebileceğiz. 529, 06, 533, 400 gibi fiyatları zaten biliyordunuz ama tekrar yazmış olayım. Bunların tekrar kırılımına odaklanacağız. Bu fiyatların artık tutundukça altına inmedikçe hep bunlarla uğraşacağız. Kırdık gidiyoruz. Ondan sonraki süreçte bir sonraki direnci anlatmaya başlayacağız. 560'ı doğru fiyatları, 568 gibi değerleri Bu sefer anlatır hale geleceğiz. Daha sonra 586 800, daha sonra 600'lü fiyatlara doğru gibi değerleri de 600'lerin üstüne her neyse anlatacak hale artık gelebileceğiz. Konumuz bu şekilde olacak. Direnç 1, direnç 2, direnç 3, direnç 4 gibi sıra sıra önümüzdeki süreçlerde hani bu dirençleri takip ediyor olacağımızı ifade edebilecek tekniği, yani 600'e doğru hareketleri artık anlatmaya başlayabileceğimizi vurgulayabileceğiz diyelim. Durum bu şekilde. Yine bir değişiklik olursa anlatmaya ve aktarmaya devam ederim yine sizler için ama işin özeti budur. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları diliyorum hepimize. Bir sonraki videomuzda Tav, Doka ve Çelebi incelemesinde bulunacağız. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.